Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'daki ben bu güncellemeyi nasıl geri düzelttiğimi göstereceğim. Bunu bir arkadaşımdan öğrendim. Şimdi böyle yapınca zonk diye bir anda fırlıyordu. Şimdi ilk baş menünün olduğu kısma gidiyorsunuz. Menü. Ondan sonra buradaki ayarlara basıp 2000 diyorsunuz. Şu Movement Feature tuşunu kapatıyorsunuz. Evet, ben şu anda kapattım ama benimkinde bir daha hiç öyle bir şey olmuyor. Şimdi sonra geri geliyorsunuz. Şuradan çıkıyorsunuz. Toca Life'a giriyorsunuz. Eski haline geliyorsunuz. Ben hiç beğenmemiştim abi. Aşırı iğrençti. Şöyle bir anda yürürken böyle hele ölüşü böyle ölüyordu resmen. <laughs> Oyunun tamamen grafiğini açınca ses de çıkıyordu. Bakın arkadaşlar böyle. Ben zaten size evimi gösterecektim diğer videoda. Şimdi de göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben karakterimi bırakıyorum, kendisi yapsın. Bu arada arkadaşlar bunu gerçek yapmıyorum. Yani ben aslında hareket ettiriyorum. Ama işte siz eğlenin diye böyle yapıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimin turunu yapıyoruz. Evet, bu şekilde dolabımı koydum. Nasıl koyduğumu hemen göstereyim. Bakın arkasında böyle yaptım. Bunu da buraya koydum. Buraya da minnak bir oyuncak koydum. Çok tatlı durdu. Hatta bunu ben buraya bile koyarım. Ondan sonra geldik. Yatağımın arkasında şu kedili oturma yeri var. Buraya şeyimi koydum. Bunu gösteremeyeceğim. Çok uğraştım da ondan. Şimdi arkadaşlar banyo en sevdiğim yer bakın. Tuvalete bir bakın. Her yer kedile. Burada taslarımız var yıkanmak için. Yani buna kediyi bile yıkıyorum yani. <laughs> Bunun içine suyumuzu dolduralım. Çıktı. Arkadaşlar koyduk, şimdi bunun içine kedi köpüğü koyalım. Şimdi de kedimiz yıkansın. Çok tatlı ya. Bunu buraya koyacağım. Bu burada yıkanıyor. Şurada diğer odada diğer hayvanımız var. Onu göstereceğim. Yani şu güncellemenin geri iyi ki de gelmemiş şu güncelleme. Yani bir daha gelmesin. Aslında güncelleme geldi ama ben kapattım işte güncellemeyi. Şöyle almak gerek. Arkadaşlar şu güncelleme de çok güzel ya. Zor oldu.
Şimdi seni de yıkamaya koyacağım ama seni biraz ayırmam gerekiyor. Çünkü siz ikiniz kavga ediyorsunuz. Kızlar. Heh. Arkadaşlar bakın şimdi ben yıkanırken kıyafetimi şunu giyinmiyorum. Arkadaşlar siz de herkes de açık da bakın hani bizim bir tane böyle şey yerimiz var ya, böyle denizin altına giriliyor, balık tutuluyor. Hatta Toca Boca ücretsiz vermişti onu. Oradaki muz satan şeyin kıyafetini çıkartıyorsunuz. Böyle bir kıyafet var. Onu giyiniyorsanız bakın kıyafetiniz gidiyor yani resmen. Sadece kilodunuz kalıyor. Ah! Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Ha girmedi ya. Bakın. Bakın hepsi buraya gitti. Burada da varmış çünkü onlar. Ama şu kıyafeti çıkarmam gerek. Bunu da çıkartayım. Arkadaşlar aslında ben bu evi kendime özel yaptırdım dermişim. Öyle bir şey demeyeceğim tabii ki. Bakın arkadaşlar buraya hem böyle bir ışık koydum hem de böyle bir ışık koydum. Bakın gece yapıyorum. Bakın ışığımız arkadan led gibi gözüküyor. Çok güzel oluyor böyle. Hadi çocuklar yatma vakti geldi. Aşkım sen de tokan çok tatlı. İkinizin de tokası var ya. Aşkı, aşklarım, aşklarım. Kendim uyudum. Hadi ben sizi yatırayım. Kedoş. Arkadaşlar bu hamster miydi ya? Yorumlara yazın. Şu yandaki bakın. Işıkta tuttu. Hadi uyku vakti. Siz geçin bakalım yuvanıza. Aşklarım siz mutfakta yatıyorsunuz biliyorum ama seviyorsunuz orayı. Hatta size kapağınızı açayım da isterseniz yanıma gelin. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Hani son şarkımızı yapalım çocuklar. Bay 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 bay. Hadi arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Şimdi uyku vakti bizim için. Ondan sonra da bir like'ınızı göreyim.
Hepinize bay bay. Bay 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 bay. Evet arkadaşlar, bay bay. Bay bay. Bay bay. Bakın. Piş, Allah. Piş. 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 Piş.